Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Divan Edebiyatı nazım türlerine değineceğim bu videomda. Özellikle son yıllarda yine sorular incelendiği zaman burada geçen bazı kavramlarla, bazı başlıklarla çokça karşılaştığımızı göreceksiniz. Benim için önemli bir video arkadaşlar. Sizler için de önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım size katkım olur diyelim ve hemen tekrarımıza başlayalım. Şimdi konusu bakımından değerlendiriyoruz. Çünkü nazım türü dendiği zaman şiirlerin neyine bakıyorduk? Biz temasına, yani konusuna bakıyorduk. Zaten önceki birkaç videomda divan edebiyatının nazım şekillerini, yani nazım biçimlerini anlatmıştım. Burada ise şiirin şekli değil de konusu bakımından değerlendirme yapılacak. Ve bunların birçoğu da zaten sınavda karşımıza çıktı. Peki nedir? Mesela bizim karşımıza çıkan bir divan edebiyatı şiir metninde eğer Allah'ın birliği anlatılıyorsa, Allah'ın yüceliği anlatılıyorsa, ki burada Allah'ın birliği ifadesi yeterlidir. Bunun karşılığı ne olacak? Tevhid olacak. Yani bu özellikle halk edebiyatındaki ilahi ile karıştırılıyor bazı arkadaşlar tarafından. Genelde halk edebiyatındaki ilahi daha çok Allah sevgisine tekabül eder. Ama tevhid ise ahad kelimesinden geliyor. Yani bir kelimesinden geliyor ve Allah'ın birliği üzerine yazılıyor. Peki yine diğer bir şiir metnine baktığımızda eğer okuduğum şiirde Allah'a yalvarış, Allah'a yakarma varsa, yani Allah'a yalvarma, yakarma varsa bunun karşılığı ne olacak? Münacat olacak arkadaşlar. Bu da yine bizim için önemli. Peki benim okuduğum şiirde şayet peygamberimizi övüyor ise bu sefer ne olacak bunun karşılığı? Naat olacak. Peki biliyorsunuz ölüm yani kadim bir duygu, kadim bir acı ve her ölenin arkasından biz acı hissederiz ve bu hemen hemen her dönemde farklı isimler ile anılmış. Mesela İslamiyet öncesinde ölenlerin arkasından söylenen şiirler sagu olur. Bunu edebiyat tarihinde söyleyeceğim sizlere. Halk edebiyatında bahsettik, bunun karşılığı ağıttı. Ama divan edebiyatında ölenlerin arkasından söylenen şiirler ne olur? Arkadaşlarım değerli, burası mersiye oluyor. Unutmayın, mersiye.
Peki devrin büyüklerini, din büyüklerini övmek amacıyla yazılan şiirler nedir arkadaşlar? Bunun karşılığı ne olacak? Methiye olacak. Peki şairler kendisini överse ne olur? Fahriye olur. Şöyle öğrenmiştim ben öğrenciyken. Bir defa hani devrin büyüklerini ya da din büyüklerini övmek dediğiniz zaman her halükarda bu ne oluyor arkadaşlar? Başkasını övme oluyor, değil mi? Demek ki başkasını övüyorsam bunun karşılığı nedir? Methiye. Ama ben kendimi övüyorsam, yani kendisini övme nedir? Fahriye olacak. Bu ikisini yan yana kodlayabilirsiniz. Devam edelim başka bir madde. Kişilerin ya da toplumun eksik yanlarını eleştiren, yani eleştiri şiirleri yine günümüzde satirik şiir diye adlandırılıyor. Ki bunu yine halk edebiyatı nazım türlerinde hatırlarsanız taşlama diye anlatmıştık. Ama divan edebiyatında eleştiri şiirlerine biz ne diyoruz? Hicviye diyoruz ya da hiciv şeklinde de zaman zaman karşımıza çıkabilir. Bunun dışında bir şairin başka bir şairin şiirine benzer olarak aynı ölçü ve uyak ve hatta redifle yazmış olduğu şiirler. Şimdi şöyle değerlendirelim. Yani bu tanım biraz garip gelebilir size. Bir şair gidiyor başka bir şairin şiirine benzer biçimde aynı ölçü ve uyakla şiir yazıyor. Bunun karşılığı nedir? Önce ondan bahsedelim. Bunun karşılığı nazire oluyor. Yalnız şu sorulabilir hocam. Ben gidip başkasının şiirine aynı ölçü ve uyakla şiir yazıyorsam hani çok saçma değil mi, bu taklit değil mi sorusunu akla getirebilir. Burada şöyle bir olay var. Nazire aslında bir kişiyi taklit etmekten ziyade o kişiyi yad etmek, o kişinin ustalığını kabul etmek babında yazılıyor. Ve genelde çağdaş şairler, bir şair başka çağdaşı şaire yazmaz da genelde önceki yüzyıllarda yaşayan şairlere yazılır bu. Aslında bir anlamda o kişinin ismini yad eder. Yani biz bu kişiler sayesinde bu şiirleri bugün yazıyoruz. Bizim ustamız bunlar der. Bu bir vefa örneğidir. Yoksa kuru kuru bir taklit şiiri yazmak anlamına gelmemeli. Çünkü mantık birbirinden farklı. Peki divan edebiyatında içki sunan kişiyi, yani içkiyi, şarabı övmek amacıyla yazılan şiirler ne olacak? Hemen yazıyoruz. Sakiname olacak. Neymiş arkadaşlar? Sakiname. Peki devam edelim. Bir dize veya beytin başka bir şair tarafından tamamlanmasıyla, bakın dikkat, neymiş? Bir dize veya beytin başka bir şair tarafından tamamlanması demek, düzenleme anlamına gelen birazcık tazmin ile karşılanıyor.
Yine divan edebiyatında şaka ve alay yollu yazılmış şiirler. Bu da önemli. Tehsil diye anılıyor. Neymiş arkadaşlar? Divan edebiyatında şaka ve alay yollu yazılmış şiirlerin karşılığı neymiş? Tehsil. Bu şeye benziyor biraz. Halk edebiyatında, tekke edebiyatında hani ciddi konuları alaycı bir dille anlatan şatiyeler vardı hatırlarsanız. Bunun karşılığı bir anlamda divanda tehsil diye ne yapılıyor? Anılıyor arkadaşlar. Diğer maddemiz padişah çocuklarının dikkat, sünnet, kadın sultanların evlilik merasimini anlatan şiirler. Yani sonuçta baktığınızda ister oğul sünnet, ister hanım kadın sultan evlilik olsun. Padişah çocuklarını ilgilendiren şiirlerin karşılığı nedir divan edebiyatında? Surnamedir yine. Özellikle çokça karşımıza çıkan kavramlardan bir tanesi. Peki devam edelim başka bir kavram. Bir şehri ve o şehrin güzelliklerini anlatan şiirler neymiş? Zaten bir şehirden bahsediliyorsa, şehrin güzellikleri anlatılıyor, tasvir ediliyorsa yine son dönem yayınlarında sürekli karşımıza çıkan, yine ÖSYM sorularında, şıklarda falan karşımıza çıkan nedir o? Şehrengiz olacak önemli bir kavram. Peki iki boşluk olan bir tanımımız var gördüğünüz gibi. Belli kurallara göre düzenlenip çözülen ve dikkat, cevabı Allah'ın sıfatlarından biri ya da insan adı olan bilmecelere ne ad verilir? Bakın bu bir defa bilmeceymiş. Ama bilmecede Allah'ın sıfatlarından birisi veya bir insan ismi cevapsa bunun karşılığı ne oluyor? Muamma olacak arkadaşlar. Neymiş? Allah'ın sıfatlarından veya insan isimlerinden birisi ise cevap muamma. Ama eğer cevabı, bilmecenin cevabı Allah'ın sıfatlarından biri ya da başka bir insan ismi değilse bunun karşılığı ne olacak? Lugaz olacak. Bu da yine aklımızda olsun. Yani aslında muamma ile lugazın ortak özelliği bilmeceymiş arkadaşlar. Bilmece ile ilişkilendirildiğinde eğer şıklarda bunlardan birisi yoksa diğer detayına bakmaya gerek yok. Herhangi birini işaretleyebiliriz. Peki burada ben iki tane daha kavram ekleyip öyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Mesela mevlid yine hem divan nesrinde hem de şiir kısmında karşımıza çıkan kavramlardan bir tanesi arkadaşlar. Mevlid dendiği zaman nedir arkadaşlarım? Peygamberimizin diyoruz. Peygamberimizin özellikle doğumunu, işte doğum esnasında gösterdiği mucizeleri, Bunun dışında işte gazaları yani yaptığı savaşlar. Bunun dışında ne olabilir? Vefatı gibi konuları anlatan şiirler ne olacak? Mevlid olacak. Yani unutmayalım, peygamberin doğumu, mucizeleri, gazaları, ne bileyim belli başlı hayatından kesitler ve vefatı gibi bilgiler neyle alakalıymış arkadaşlar? Unutmayalım, Mevlid ile ilişkilendirilecek. Yine nesir kısmında vereceğim ileride. Nesirde de var çünkü. Peygamberimizin sadece hayatı değil de hayatının belli bir yönünü, işte ne bileyim daha çok fiziksel yönünü anlatan hilyeler falan vardır ama burada kalabalık etmek istemiyorum arkadaşlar ama son dönem yayınlarında gördüğüm bir kavram var. Bundan bahsetmeden geçmek istemiyorum. Kıyafetname diye şıklarda bazen cevaplarda gördüğüm bir madde var arkadaşlar. Bu da divan edebiyatı döneminde bir kişinin dış görünüşüne bakıyoruz. Yani şöyle dış görünüşe ya da yüze bakılarak bir kişinin ruhsal durumunu anlamaya çalışmak. Bir kişinin ruhsal durumunu anlamaya çalışan metinlerdir. Yani şöyle kıyafetname deyince kıyafet insanın işte nedir o? Dış görünüşünü ifade ediyor ve kıyafetine bakılarak, yani aslında gerçekten bir elbise değil de kişinin yüzüne bakılarak onun nasıl bir halet-i ruhiye içinde olduğunu anlamaya çalışan, tahlil eden metinlerdir arkadaşlar. Burayı aslında çoğaltabilirdik. Mesela işte evliyaların hayatını anlatan Kısası Enbiya, Peygamberimizin göğe yükselmesini anlatan Miraciye, işte 40 hadis tercümesi diye tabir edilen neydi? Hadisi Erbain gibi, yani başka maddeler de var ama bu isimler divan edebiyatı nesir türlerine de geçiyor. Onun için ben nesir kısmında anlatacağım. Ama burada anlattığım kavramların hemen hemen hepsi önemliydi. Güzel bir tekrar olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için katkısı olmuştur. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.